Arkadaşlar merhaba. Dün paylaştığım yabancı araştırma şirketlerinden derlediğim bilgiler doğrultusunda bugün bu gümüş parlatma cila testini kendi kullandığım malzemeler üzerinde deneyeceğim. Yani eski obje Katalin diyoruz, eski obje bakalit diyoruz. Bakalım test ne diyor. Şimdi öncelikle şu ürünleri bir tanıtalım. Katalin kalıp diye satılan bir kalıbın parçası, yeni döküm. Eski çatal bıçaktan sap parçası. Eski çatal bıçak sap parçası. Ondan sonra şu küçük parça şunun. Yine çatal bıçağın alt aparatları. Çatal bıçağı taktıkları eski. Bu da yine onun sap kısmı. Bu aynı şekilde yine bir plaketin zaten renk almış hali. Büyük olasılıkla Katalin'dir. Bir zarımız var. Bu yine çatal bıçakla ilgili çeko dedikleri. Yine farklı bir kalıp. Katalin diye. Yani şurada bir koyulaşma var. Katalin içeriği olabilir. O fenol içeriği olabilir. Bakacağız. Şu eski 1930-40'lı yıllar arasında eski bir fabrikanın kapı kulpu. Bunu direkt sahibinden aldım. Kapının üstünde görüp. Tut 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 tut. Yani orijinal bakalit olduğuna tek emin olduğum parça bu. Onu da zaten anlatıyor olacağım videonun içerisinde. Diğerleri 1927 sonrası bakalit isminin el değişmesi neticesinde Katalin olarak renklendirme, renk çeşitleriyle piyasaya sürülen malzemelerle ilgili. Şuraya şöyle cilamızdan sürdük. Biraz daha sürelim. Dökelim. Evet, kulak çubuğunu alıyoruz. Şöyle ucunu çok hafif ısındırdık. Şöyle iç kısımda bir deneyelim bakalım. Turuncuya sarıya dönecek mi? Evet, gördüğünüz gibi orijinal Katalin. İkinci ürünümüzü alalım. Çok da cila olsun istemiyorum. Şöyle.
Evet, orijinal Katalin. Bu arada arkadaşlar yeni kesilmiş iç kısmında bu sonucu alamıyorsunuz ürünlerde. Testlerinizi kurumuş havayla temas edip kurumuş yüzeyde, eskimiş yüzeyde yapmanız gerekiyor. Şöyle mesela yeni kestim. Yani gördüğünüz gibi çok vermiyor. Ama dış yüzeyde gördüğünüz gibi çok hafif verdi. Evet, bu kalıplardaki formülün haricinde tabi diğer içindeki malzemeler daha yoğun anladığım kadarıyla. Hani plastik diyeyim ya da epoksi diyeyim ya da ne katılıyorsa. Şimdi kalıpları nasıl yaptıklarını bilmiyorum. Evet, formülden böyle bir serpiştirmişler üstüne. Şu koyulaşmayı bir şekilde sağlatıyorlar ama saf formül değil, öyle söyleyeyim. Saf formül olmadığı için zaten fiyatları da ucuz. Test sonucunda da o şekilde bir sonuç veriyor. Şunda da bakalım yine iç kısımda yeni kesilmiş yerde. Evet, çok hafif bir sararma var. Yani diğer yaptığım ilk iki parçaya istinaden bu parçadaki o hafif sararma içinde <clears throat> saf haliyle bulunmadığının göstergesi. Evet, içinde var mı azıcık? Var. Yani yeni döküm Katalin diye satılan formülden var fakat yüzdesi çok düşük. O da sadece belki o zaman içerisinde o renk değişimini sağlaması açısından vermişlerdir. Bunda zaten kendisi renk almış. Gördüğünüz gibi de zaten orijinal Katalin. Zarımıza bakalım. Zar ne der? Evet, zarda da o sarıyı alabiliyoruz. Umarım sizler de görebiliyorsunuzdur bu arada. Sarıyı alıyor. Tabi yüzey dar olduğu için rahat şey yapamıyorum. Alıyor. Ama hafif. İşte o da formülle alakalı. Yani formülü düzgün kullanıp çekomuza bakalım.
Yani Çeko deniyor. Ben de piyasadan duyduğumu söylüyorum. Şöyle gördüğünüz gibi evet alıyor. Ondan sonra şöyle renkli bir ürünümüz var. Şöyle temiz tarafından. Evet. Gördüğünüz gibi rengini alıyor. Yoğun alıyor. Demek ki formül olarak biraz daha kaliteli. Bu da gerçi renk almış. Evet, renk veriyor. Ondan sonra gelelim asıl bakalite. Diğerleri hep Katalin'di. Çünkü 1927'den sonra Katalin adını aldı. Formülünde oynamalar yapıp renklendirmelerle şeffaf ürünler, ışık geçirebilen ürünler elde edildi. Aynı formül bazında, altyapısı aynı bakalitle türevler piyasaya çıktı. Bu ise koyu, siyah, hatta biraz daha yakında ışık altında baktığında siyah kahverengi, böyle çok koyu bir kahverengi olduğu görünebilen bir kapı kulpu. Ondan sonra yine hani şeyde görüyorsunuz aldığı rengi, hiçbirinin veremediği rengi verdi. Şöyle buyurun ve çok bastırmıyorum. En orijinali arkadaşlar. Bunun videosu da var. Buna çalıştığımda zaten çok kırılgan. Yani bütün bakalitin bütün özelliğini taşıyor. Çok kırılgan. Isıya mukavemetli. İğneyi ısıtıp değdirdiğinizde herhangi bir zarar vermiyor. Mekanik şeylere, darbelere, müdahalelere dayanıklı. Asıl orijinal formül ve talaşı mavi arkadaşlar. Böyle açık mavi. Nasıl? Şöyle bir bez getirdim. Şu renkte. Videosunda da görürsünüz. Talaşı mavi. Böyle bir malzeme işliyorsanız siyah renkte nasıl mavi talaş çıkıyor derseniz orijinal bir bakalit bozulmamış formülü işlediğinizi biliyor olursunuz. Diğerleri dediğim gibi 1927'den sonra markanın formülünü el değiştirmesi neticesinde Katalin adı altında işte farklı renk pigmentleri eklenerek daha satışa açık hale getirilmesi.
Bakalitin işte rengi koyulaşıyor, o yüzden firma kapandı. Hayır. Bakalit orijinal formülünde renk olanakları elde edilemediği için zorluk çekiyor firma. Artı geri dönüşüm konusunda sıkıntılı. Çünkü orijinal formülde döküm yapılıp kurutulduktan sonra Katalin de orijinali aynı şekilde tekrardan eritilip farklı bir şekil verilemiyor. Bir de 27'den sonra işte o gördüğünüz gibi olduğu yerde atıyor. <laughs> Kılcal çatlaklıklar var tabii eski bir malzeme olduğu için. 1927'de telif hakkı, isim hakkı boşa çıkınca Katalin firmasının almasıyla beraber 1940'ların başına kadar üretimine devam edip ondan sonra üretimini sonlandırıyor. 1927'den sonra da Katalin firması işte daha renk pigmentleri ekleyerek farklı alanlarda, işte ev, dekorasyon alanlarında sektöre adım atmış oluyor. Işık geçirmez, koyu. Katalin ürünleri saydamda oluyor. Işık geçirme özelliği oluyor. Yanışı, kokusu aynı. Zaten koyu. Evet, renk pigmentleri atılmış Katalin'e ama ana formülü aynı olduğu için zaman içerisinde işte koyulaşma eğilimine, renk değiştirme eğilimine dönen ürün aslında Katalin'dir. Bakalit değil, çünkü bakalit zaten koyudur. Renk değiştiren ürünler, böyle testlerinizde yaptığınız bütün şeyler 1927'den sonra üretildiği için bu tarz ürünler zaten hepsi Katalin'dir arkadaşlar. Yani bakalit değildir. Yeni kalıplarda da evet o rengi veriyor ama işte yoğunluklarını gördünüz. En yoğunu veren formülünde o fenol kısmı biraz daha yoğun olan, zaten direkt orijinal olan, aynı şekilde yoğun olan, diğerlerinde de o renk pigmentlerinden kaynaklı herhalde şeyler. İşte renk almış hali, renk değiştirmiş hali, beyaz üretilip turuncuya, daha koyu turuncuya geçmesi gibi.
Şimdilik diyeceklerim bu kadar. Araştırmalar devam ediyor. Görüşmek üzere. Bu arada arkadaşlar video içerisinde bakalit değildir, katalindir ifadesi belki yanlış olabilir. Çünkü Katalin, bakalit aslında ikisi de aynı formüldür. İkisi de demek istediğimiz üründür aslında. Sadece 1927'den sonra işte formülün el değiştirmesi sebebiyle yeni isim altında Katalin olarak çıkmıştır. Tek farkı Katalin bakalit evet aynı. Tek farkı bakalit ilk orijinal formül, koyu renk, Katalin renk pigmentleri eklenerek daha piyasada tutunabilirliğini sağlayabilmek adına, çeşitliliği sağlayabilmek adına formülünde hafif bir oynama yapılarak tekstil bazlı renk segmentleri eklenerek farklı renklerde üretimi yapılmıştır. Ama hani renk değiştiren işte bakalit, hayır renk değiştiren evet bakalit ama formülü değiştirilmiş bakalit. Yani günümüzde bildiğimiz Katalin. Çünkü isim değiştirdikten sonra formülde yapılan değişiklik sebebiyle renk pigmentleri eklenerek yapılmış ürün. Renk değişimi de ana formülün koyu olması sebebiyle Katalinlerde de evet renkler verilmiş, işte beyazda üretilmiş ama ana formülün yapısı sebebiyle zaman içerisinde yine o koyulaşma eğilimini göstermekte. Yine koyuya doğru gitmekte, yani formülün ana şeyine evrilmeye <clears throat> yönelik bir kimyasal tepkime havayla birleşmesi neticesinde, ışıkla birleşmesi neticesinde. Dolayısıyla bakalit, Katalin ikisi de aynı şey. Bakalit diye bilinen koyu renkte olan ürünler, talaşı mavi olan ürünler, ana formül, bozulmamış formül, herhangi bir şey eklenmemiş formül, değiştirilmemiş formül. 27'den sonra ise Katalin aynı formül, sadece formülde ufak tefek değişiklikler yapılmış. Farklı bileşenler ya da işte o formül yapısında oynanıp o renk almasını sağlayabilmek adına ya da kattıkları renkten kaynaklı bilemiyorum. Onu da biraz daha kimyacıya sormak lazım. Nasıl bir tepkime, nasıl bir kimyasal yapı, nasıl bir ağ, kimyasal ağ var. Ondan öğrenmek lazım. Onu da araştırıyor olacağım inşallah.
Firmasına da zaten bir mail attım. Yani birkaç mail adresi buldum. Firmadan da dönüş alırsam aldığım dönüşü de sizlerle paylaşıyor olacağım. Durum bu. Bakalit, Katalin ikisi de aynı formül, ikisi de aynı malzeme. Bakalit daha eski, koyu olarak üretilir. Orijinal form. Katalin renkli, şeffaf, ışık geçiren. Yanış testi var yine videolarımda. Aynı şekilde yanıyor. Kokusu yine bu balata yanığı kokusu tarzı bir yanığı var. Birinde daha yoğun, birinde daha hafif. İşte içerisindeki farklı bileşenlerden kaynaklı, içerisine kattıkları farklı kimyasal malzemelerden, pigmentlerden kaynaklı diye düşünüyorum. Mantık da o yöne zaten döndürüyor. İşin aslı bu. Değerli mi? Evet, ikisi de değerli. Eski olduğu için mi? Hayır, eski olduğu için değil. Formülün kendisi değerli. Formülü elde edebilmek zaten, o formülden bir şey elde edebilmek zaten zahmetli bir iş. İşte bekleme süreleri var, üretim süreçleri, ciddi zaman, efor, teçhizat gerektiren işlemler. Hani bugün de alsanız değerli, eskiden de bulmuş, eski bir malzeme de bulmuş olsanız işte çatal bıçak 40'lardan, 50'lerden, 60'lardan kalma değerli. Ekstra değeri sadece işte tarihi bir süreci var. Yani 40 yıllık, 50 yıllık, 60 yıllık bir malzeme, 70 yıllık bir malzeme. Diğeri yeni döküm. Yeni döküm daha ucuz, eskisi daha hayır. Yeni dökümde, eski dökümde aynı şartlarda, aynı efor, aynı zahmet. Sadece yıl süresi olarak eski, yıl süresi olarak yeni. Şimdilik diyebileceklerim bunlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim.